Arkadaşlar merhabalar. Bugün Çark konseptimizi belirler serisinin yeni bir bölümünü çekiyoruz. Burada birçok konseptimiz var. Ee, çarkı çevireceğiz ve şansımıza artık ne gelirse e, şuradan da göstereyim. E, burada arkadaşlar on üç tane konseptimiz var. E, konseptlerimiz de toksik barzo olmak, e, küreselden kör deste seçmek, kulübecilik, gözü kapalı deste yapma, sekizinci Arena T V Royale'den herhangi bir deste seçme, sadece efsanevi kartlar, Şampiyonlar Ligi destesi, kel kartlar, e, bir kule vererek başlama, bunu Sütadam destesiyle yapacağız. Direkt olarak bir kule vereceğiz. Sütadam destesi ama Elektrodev, Osmanlı destesi, kazanma oranı en düşük deste ve en popüler sekiz kart bir destede konseptlerimiz toplamda on üç tane. Evet, çarkımızı çevirelim. Bakalım şansımıza ne gelecek. Evet, ilk konseptimiz, evet, gözü kapalı mı kulübecilik mi derken gözü kapalı deste yap oldu. Şimdi Clash Royale'e geri dönelim. Evet, şimdi hiç bakmadan arkadaşlar rastgele buradan, e, bir deste yapacağım. Umarım güzel bir deste olur. Şöyle hemen seçtim. Binici geldi. Evet, şanslıymışım. Hemen şöyle şuradan seçelim. Dondurma. Evet, <laughs> binici dondurma yani olabilir. Şu an kötü değil. Evet. Goblin kulübesi geldi. O an bir bastım basamadım gibi oldu. Evet, şöyle cehennem ejderi. Evet, destemiz şu an için çok da kötü değil gibi. Evet, kraliçe. Yine kötü değil yani, bu deste olur. Evet, prenses. Çok hep aşağılardan seçtik. Birazcık da hemen şuradakini toplayıcı. Evet, güzel. Şu an durum bizim için çok iyi bu arada. Son bir kart seçelim. Avcı. Evet, dört nokta dört ortalamalı bir deste ve kötü değil. Büyümüz var, atak kartımız var. Kötü de olsa bir kulübemiz var. Toplayıcım zaten olmazsa olmaz. Yani gözü kapalı bile toplayıcıyı seçebiliyorum arkadaşlar. Öyle bir bağ var ki yani aramızda. Evet, maça geçelim. Evet, ilk rakibimiz Ömer geldi. Yalnız The Greek Kings diyor. Evet, bir Yunan'la oynuyoruz. Yalnız şu an, e, elimizde böyle küçük bir birim yok. O yüzden evet, özelliğini açılı, açabilirdik aslında ama o zaman da kuleye vururdu. Neyse, şu anda kötü değil. Şöyle prensesi atalım. Evet, prenses, e, aslında güzel iş görür İskelet Kral'a karşı ama yani bu destenin bir eksiği bence böyle yer bir, e, tank kartımız yok. Yani böyle prensi savunabilecek falan. Goblin kulübesiyle falan artık o işi yapmaya çalışacağız. Şöyle Goblin kulübesiyle de başlayalım.
Evet. Yani bu destede de bakalım toplayıcımız hayatta mantığı iş yapacak mı? Şöyle cehennem ejderini hemen atıyorum. Cehennem ejderine kilitlenirse goblinler zaten destekleyecektir. Hemen bir biniciyle gitmeyelim veya bir toplayıcı dikelim diyecektim. Bir tane daha yaşlı cadı attı. Evet, yaşlı cadı <laughs> orada e, kraliyet domuzlarını falan oluşturur artık. Şöyle. Evet, bir toplayıcı dikelim artık. Bayağı vurdu bu arada. Şöyle hemen özelliğe de basıyorum. Alalım hemen onu orada. Güzel. Yalnız şu an prens gelirse birazcık sıkıntı. Evet, iskelet kral da. Yani iskelet kral gene durdurulabilir ama özellikle prens bayağı zorluyor bizi. Şöyle avcıya atalım. Bu arkadaş Türk mü, Türk asıllı Yunan falan mı hiç anlamadım açıkçası. Evet. Goblin kulübesini arkadan mı atsak? Şimdi önden atarsak yaşlı cadıya çok rahat hedef olabiliyor. O yüzden arkadan atalım. Hafiften bir kulübecilik de yapıyoruz aslında. Cehennem ejderiyle başlayalım o zaman. Ve buradan hatta kraliçeyi de atabiliriz. Toplayıcımız sonuçta hayatta olduğu için hızlı çevirebiliyoruz. Şöyle yapabilir miyiz acaba? Evet, mükemmel bir fail attık. Çok güzel. Hemen avcıyla savunalım. Yani orada hata yapacağımı biliyordum. Bile bile o hatayı yaptım. Hemen Goblin kulübesiyle devam edelim. Tamam, orada onu rahat aldık en azından. Şöyle buradan da prenses mi atsak? Şöyle onları da alalım. Buradan da gideceğim. Şöyle prenses falan da destekliyor zaten. Tamam, şöyle avcıya atalım. Yalnız buradan yine hasar yemeyelim. Dikkatli olalım. Evet, savunduk. yüz on sekiz kaldı orası. Bu arada hiç dondurmayı kullanmadık. Yani e, ihtiyaç e, dahilinde bir kart olmadı şu an bu maç için. Hemen şöyle biniciye atalım. Bu arada her e, maçta farklı bir konsept oynayacağız arkadaşlar. Hani e, bir daha bu desteğiyle oynamayacağız ve ilk galibiyetimizi bu şekilde aldık ve toksik e, desteler videosundaki emojiler de hala <laughs> duruyormuş bu arada. Yine de biz iyi oyunda diyelim ve çarkımıza dönelim. Evet, tekrardan çarkımızdayız arkadaşlar. Eğer ki biraz önceki yani gözü kapalı kart seçiyorum konsepti bir daha gelirse e, onu seçmeyeceğiz bu arada. Evet. Kulübecilik yapma geldi. Yani biraz önceki maç, biraz önce yapmıştık onu diyeceğim. Kulübecilik yap. Evet. Biraz önce demiştik zaten çarkın da içinde kalmış bir kulübeci destesi oluşturalım. Evet, e, yani güzel bir kulübe destesi oluşturduğumu düşünüyorum arkadaşlar. E, Goblin kulübesi, Barbar kulübesi ve e, fırın aldım. Bununla birlikte diğer kartlarda savunma kartları rakibin ataklarına karşı.
Evet, Altın Şövalye biraz kötü olabilir bizim için. Özellikle e, zincirleme bir şekilde vurduğundan dolayı e, diğer kulübelerimize de atlayabilir ve bizim için sorun olabilir. Evet, zehri attıysan bu bizim için barbar kulübesi demek. Barbar kulübesine roket atarsa bu bizim için fırın demek olabilir. Yani bu destede kulübeler tükenmez. Bir de zehir aldım. Özellikle uzak menzilli kartları eritebilmek için. Mesela şu anda da atabiliriz bu arada. Bomba kulesi bizim için çok da iyi olmadı açıkçası. Hatta direkt anti diyebilirim. Alan hasarıyla e, goblinleri vesaire hepsini alacaktır. Evet, o zaman bir de arenanın öbür tarafına açılalım. Sağdan da bir fırınla devam edelim o zaman. Evet, o fırın oradaki iskeletleri aldı mı? Ne oldu? Kule vurdu daha doğrusu. Tamamdır. Kule bu arada vursa iyi olurdu o Anka'ya ama neyse, sorun değil. Şöyle Valkür'ü atalım. Evet, Anka gidiyor. Şöyle hatta donduralım da. Evet. Bomba kulesi bizim için baş düşman gibi bir şey şu an. E, Barbar kulübesine atmayacağım çünkü orada zehir atmak isteyebilir. Şöyle Barbar kulübesine atalım. Belki bir madenci düşünebilir. Elinde de var zaten. Yani arkadan Barbar kulübesine atalım ki madenciye geçit vermeyelim. Tamam, zehri attıysam bu bizim için fırın demek. Şöyle buradan fırını da atalım. Evet. Çok beleş atladı <laughs> ateş ruhu ama olsun. Evet, bu destede okçular falan var mı acaba? Onu da merak etmiyor değilim. Şöyle buradan zehirle devam edelim o zaman. Hafiften belki varille de vurursak bize kar diye düşünebiliriz. Şöyle Valkür'ü hemen buradan atıyorum. Uçurmak isteyebilir. Evet, tahmin etmiştim. Şuradan da Goblin kulübesiyle gidelim. Silahşörü şöyle atabiliriz. Oradaki Anka çünkü kartlarımızı çok eritecek. Hafiften sağdan da biz gidelim. Orada o Anka'yı alsak iyiydi ama neyse. Evet, soldan dedim bir an yakaladık mı? Son anda tuttu. Evet. Yine buradan gidiyoruz. Şöyle zehri buradan tekrardan atalım. Yani bomba kulesi yerine Tesla olsa, felaket kulesi olsa, ne olursa olsun bizim işimize gelirdi. Ancak o en kötü olasılığı şansa bulduk. Güzel yakaladık buradan aslında. Şöyle gel. Buraya zıpla. Ah, çok hızlı gitti. Neyse, Altın Şövalye'ye nerf gelmesine sevindim ama yani bu gelen nerf çok da etkilemeyecektir aslında Altın Şövalye'yi. Evet, buradan gidelim. Yani şu an maç bizim için çok da kötü gidiyor aslında. Bir de Altın Şövalye vurdu üstüne. Şöyle zehri atalım.
Buradan da fırınla devam edelim. Zehri oradan attıysa buradan da fırınla vurmaya çalışalım. Yani artık üç kat iksirde falan bir şekilde yakalamamız da şart. Orada barbar vurursa çok iyi olur. Bir tane vur. Bir vuruş bile yapsa çok iyi olurdu. Hemen buradan Goblin kulübesiyle gidelim. Bu arada sağdan fena değiliz. Ne yalan söyleyeyim. Belki bir şeyler yapabiliriz diyecektim. Tekrardan <laughs> bomba kulesini bıraktı. Şöyle buradan bir fırınla tekrardan devam edelim. Şuradan da zehir atıyorum. Orada onları uçuracaktır muhtemelen. Yine de biz koruyalım. Belki özelliği basar basmaz. Zehir attı. Tamam. Buradan hemen ee, destekleyelim. Şöyle varili dağıtacağım. Alan hasarını engellemek için yapıyorum. Güzel. Orada ona kilitlenecektir. Arkadan vuruyoruz şu an. Çok iyi. Yani o hafif vuruşlar bile bizim için şu an çok değerli. Soldan da vuruyoruz. Hemen fırını dağıtıyorum. Şöyle buz ruhuyla da devam edelim. Buradan Valkür'le de bir destekleyelim. Silahşör'ü bu arada hiç kullanmadık. Yani rakip de çok fazla atak yapmadığı için aslında madenci dışında. Şöyle gidiyoruz. <laughs> Evet, bu maç yani bayağı sıkıntılı olacak gibi bizim için. Şöyle hemen varile attım. Arkaya dön. Arkaya dön. Şöyle gidiyorum buradan. Evet, artık son şanslarımız. Şöyle zehri de attım. İki tane gidiyor buradan da. Vurdu Valkür bir tane. Bir vuruş daha yapmadı. Buradan gidelim tekrardan. Evet, orada <laughs> madenci maalesef ki kuleyi aldı. Yani bomba kulesi ve zehir olması bizim için bayağı sıkıntılıydı ama yine de güzel bir maçtı. Evet, çarkımıza tekrardan döndük. Umarım bizim için güzel bir konsept tekrardan gelir. Evet, çeviriyoruz ve ne gelecek? Evet, yani Şampuanlar Ligi gelmesin, tekrardan çevireceğim. Çünkü çok yakın zamanda aslında videosunu da çekmiştim. O yüzden bir daha çevireceğim. Çünkü bu desteği oynadığım zaman yani adım çok kötüye çıkabiliyor. Evet, tekrardan çevire, çevirdik ve evet, kazanma oranı en düşük desteğiyle oynuyoruz. Buna da, bunu da sizlere göstereyim isterseniz. Evet arkadaşlar, garip bir şekilde şu an e, bu sezonun metasında e, kazanma oranı en düşük deste biraz önce de oynadığımız e, bu deste çıktı. Yani bomba kuleli madenci destesi kasırgalı. Yani çok garip, bugün kulübe destesi diyoruz. Sonrasında kulübe konsepti geliyor. Bu desteğiyle oynuyoruz. Sonrasında e, tekrardan bu desteğiyle oynuyoruz. Yani garip şeyler oluyor bu videoda. Evet, bu desteği de kopyalayalım ve maçlara geçelim. Evet, üçüncü rakibimizi de bulduk. Japon bir oyuncu gibi duruyor. Hemen şöyle iskeletleri ayırarak başlayalım. Zaten Clash Royale'de Japonlar, yani Clash Royale'de Japonlar çok büyük bir kitle.
Şöyle madenciyle bir başlayalım o zaman. Evet. Yani özellikle bomba kulesi çok çalışmıştı bizim maçımızda. Alan hasarıyla yani barbarları, fırını, goblinleri çok rahat eritebiliyordu. Ve o yüzden de hiç vuramadık aslında. Şöyle ana kulemizi bir açalım. Yani aslında destede böyle alan hasarı da yok gibi ama, e, birazcık hani kasırga olmalı mı diye düşünüyoruz ama yani, e, bomba kulesinin yine alan hasarı olabilir. Bununla birlikte altın şövalyenin zincirleme hasarını da almak için desteğe kasırga almak düşünülmüş. Yani kötü bir düşünce değil aslında. Zaten bomba kulesi yani bir kulübeyle, e, kasırganız varsa ve ana kulenizi açarsanız gerçekten savunmanız çok güçlü oluyor. Özellikle mezarlık destelerinde bu böyle. Evet, depremi varmış. Hemen şöyle bir madenci iskeletlerle devam edelim. Şöyle uçuralım mı diyeceğim ama ölecek aynen. Evet, tomruk attı. Şöyle bir buz ruhuyla yine hafiften vuralım. Her zaman arkadaşlar, e, kasırga elimizde kalması gerekiyor. Ya bu deste kazanma oranı düşük olmasının sebebi tabii birazcık farklı bir versiyon. Hani bazen kartlar birbirine uyumlu olabilir ama bazen de uyumlu olmama durumu var. Hani çünkü hani böyle buz büyücüsü, cellat, büyücü gibi kartlarınız yoksa yavru ejder, kasırgayı kullanmak birazcık riskli olabiliyor açıkçası. Bu destede de öyle bir durum var. Kazanma oranı bu arada yüzde kırk altı arkadaşlar. Yani, e, daha çok kaybetmiş bu deste. Şöyle madenciyle vuralım. Top. Evet. Şöyle bir altın şövalye. Altın şövalyeyi buradan atmıyorum. Çünkü buradan atarsam binici gelebilir. Sonrasında da arkadaşlar ana kuleyi açmakta sıkıntı yaşayabiliriz. Şöyle buraya bir zehir atalım. Şöyle donduralım hatta. Yani bomba kulesini atıp atmamak konusunda kararsız kaldım ama sorun değil. Yani her türlü arkadaşlar istediğimiz şekilde savunabiliriz aslında. Çünkü sonrasında, e, yani iksirimizi de savunabiliriz. Sonrasında zaten bomba kulesiyle, biniciyle, e, daha doğrusu kasırgayla konuşamadım. Rahat bir şekilde savunuruz. Hemen şöyle arkadaşlar, e, altın şövalyeyle bu tarafa çekmeye çalışıyorum. Binici gelirse rahat bir şekilde ana kulemizi açalım diye. Bakın bu şekilde biniciyi ana kuleye çekmek için bir alan oluşturdum kendime. Evet. Şimdi şöyle buradan bir buz ruhu atalım. Soldan atarsak geleceğimizi düşünebilir. Bu arada ana kulemizin canıyla normal kulemizin canı neredeyse bir. Tamam, zehir atarız. Çok iksir harcadın oraya. Şöyle Anka'ya atalım. Ana kuleye çeke çeke vereceğiz zaten arkadaşlar neredeyse. Şöyle iskeletler, hemen bir madenci çevirelim. Tekrardan zehirle ilk önce arkadaki silahşörü alıyorum. Ardından altın şövalye.
Hatta direkt hani, e, ana kuleyi artık çekmektense bomba kulesiyle arkadaşlar böyle ön taraflardan alabiliriz şöyle. Hatta direkt buradan atıyorum. Orada onu alamayacağız ama sonrasında geriye çektiğimiz zaman rahat savunuruz. Şöyle yapacağım. Bu sefer birazcık vuracak. Şöyle yaptım. Yani çünkü ana kuleye çekersem arkadaşlar artık rakip depremle ana kulenin canına falan oynamaya başlayacak. O yüzden sıkıntı. Şöyle uçuruyorum hemen. O silahşörü alalım, yeter bize. Güzel. Buz ruhu da atladı. Tekrardan binici gelecek mi acaba? Şöyle yapalım. Deprem gelebilir. Şöyle çekiyorum. Tamam. Evet, yani bayağı uzun bir maç süreceği belli zaten. Hani iki tarafta birbirine net bir şekilde vuramadığından dolayı zehri atalım. Topun özellikle arkada kalması bizim için sorun. Yani bundan dolayı zaten rahat bir şekilde savunabiliyor. Evet, oradan bile iki tane vurduk aslında, güzel oldu. Hemen şöyle anka kuşunu atalım. Zehri de atıyorum. Yani zehir direkt benim için silahşör. Yani hiç düşünmeden. Arkadan yine atalım madenciye karşı. Şöyle bomba kulesi, bir anka daha atıyorum. Evet, ikinci dev iskeleti attı ama yani bomba kulesinin çok iyi bir alan hasarı olduğundan dolayı rahat savunabiliyoruz aslında. Zehri atıyorum. Bundan sonra savunsak bile aldık. Şöyle hemen uçuralım. Güzel. Madenciyi de atabiliriz. Evet, kazanma oranı en düşük desteğiyle de galibiyetimizi aldık. Eşleşme açıkçası bizde daha üstündü. Yani rakibin depremi özellikle, e, biraz daha bize göre avantajlıydı ama kasırgamızın olması özellikle bizi bayağı kurtardı diyebiliriz. Yani üç tane yaptık. Videoda biraz uzun oldu ama son bir konsept daha deneyelim. Evet, çarkımıza tekrardan döndük. Eğer ki önceki oynadığımız konseptler bu videoda bir daha olursa, e, tekrardan çarkımızı çevireceğiz. Evet, yine kazanma oranı en yüksek deste geliyor neredeyse. Yok. Evet, en popüler sekiz kart bir destede. Bunun da isterseniz sizlere istatistiğini göstereyim. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz üzere bu sekiz kart, yani Usage'a bakarsanız Tomruk, Ok, Okçular, Alev Topu, Çarpma, Kasırga, Binici ve Valkür. Son yedi günde arkadaşlar Ranked kategorisinde, ki bu kategori zaten en doğru kategoridir. Yani lig, liglerde oynayan oyuncuların, her kartı olan oyuncuların, e, oranlarına bakıyoruz. En fazla kullanım oranına sahip sekiz kart. Bu sekiz kartı arkadaşlar. Şimdi bu sekiz kartı bir deste yapalım. Evet, rakibimizi bulduk. Acı Amber. Eki Amber diye de okunabilir. Evet, şimdi büyük bir sıkıntımız var aslında. Destemizde dört veya beş tane büyü vardı. Yani bayağı arkadaşlar büyüleri kullana kullana bir olacağız diyebilirim. Şöyle ana kulemizi de açalım. Bizde büyüler tükenmez çünkü. Bir de tomruk atalım. Sağ tarafta da vursun, kule canları eşitlenir.
Evet, biraz önce arkadaşlar yani maçın da otuzuncu saniyesinde üç tane büyü harcadık. Tabii daha alev topu ve çarpmamız da var. Yani ben yavaştan hatta büyü hesaplamalarına da başlayayım en iyisi. Şimdi alev topu iki yüz yedi vuruyor. Ok yüz on bir vuruyor. Evet, üç yüz on sekiz oluyor sanırım. Evet. Şimdi buradan gidelim. üç yüz on sekiz. Çarpma elli sekiz vursa üç yüz yetmiş altı eder. Kasırga da elli sekiz vuruyor. Neyse. Şöyle okçuları biz bir ayıralım. Yani yaklaşık olarak dört yüze düşersek büyülere dönebiliriz. Evet, bin dokuz yüz seksen yediye kadar da düşürmüşüz zaten. Evet. Hemen çarpalım. Yani zaten duvar yıkıcılar, e, küçük bir çarpmaya, tomruğa da alınabiliyor. Goblinlere karşı tomruk veya ok da atabiliriz. Yani bol bol arkadaşlar kartlarımızı kullanabiliyoruz. O madenci vursun. Biz de şöyle alev topu atalım. Hem elimiz de döner. İstersek ok da atabiliriz. İstersek tomruk çarpma da yapabiliriz. Yani keyfimiz nasıl isterse büyülerimizi öyle <laughs> kullanabiliriz. Biniciye atalım. Muhtemelen bomba kulesi gelecek. Evet, gelmedi. Aslında bir an düşündüm hani kasırgayla geriye falan çekerim diye ama yani belki bir şeyler gelebilir, iksir zararına girebiliriz diye çok yapmak istemedim. Evet, yine çok fazla büyümüz olduğu için okla da savunabiliyoruz. Yine tomruğu da atabiliriz. Rastgele şu an alev topu bile atasım var ama o kadar da değil. Neyse şöyle yapalım. Ana kulemiz de açık olduğu için zaten şöyle biniciyle ittireceğim. İksirim çok boşa gitmesin diye hemen de desteklemek için böyle yapıyorum. Tamam, alev topunu da atabiliriz sonuçta. Sonuçta elimde büyü var. Şöyle hemen okçuları ayıralım. Bir tane vuracak mı? Vuramadık. Evet, şu an elimde <laughs> dört tane büyü var bu arada. Şöyle hemen çevirelim. Tamam. Şöyle istersem okları da at. Aslında atmama gerek yok ama güçlü madenciyi alırız. Hem elimiz de döner. Hemen tekrardan biniciye atalım. Şöyle bir an dedim öbür tarafa falan çeksem mi ama. Neyse. Evet, rakip tekrardan geliyor. Şöyle yapalım. Atmama gerek var mı? Yok. Şöyle bir çarpalım, elimiz dönsün. Evet, rakip de yavaştan büyülere dönmeye başladı. Mecburen şu an arkasından binici atacağım arkadaşlar. Yani en sevmediğim hamlelerden birisidir aslında böyle arkadan binici ama bazen desteler sizi bazı şeylere mecbur bırakabilir. Güzel, arkadan bu arada okçularla da alıyoruz. Şöyle bir ok da deneyelim. Yarı prefire gibi bir tane de vurduk. Çok iyi oldu. Evet, beş tane büyüsü olan adama zaten yeter de artar bu hasar. Bundan sonra savunma arkadaşlar.
Şöyle de yapalım. Şimdi yavaştan biz bir tomruk atalım oraya. Hepsini attığımızda kazanabiliyor muyuz acaba? Yani öyle bir risk alsam mı diye bir düşünüyorum şu an. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle de gidelim. Şimdi buraya bir alev topu atacağım. Risk almayalım. Yalnız evet, bir tanesi vurdu. Tamam, bundan sonra tüm büyüleri atarsak garanti kazandık. O zaman tüm büyüleri atmaya başlayalım. Şöyle Valkür'ü attım. Evet, üç yüz on sekizi de zaten hesaplamıştık. Okları atıyorum. Alev topunu da atıyorum. Çarpmayı da atıyorum. Ve galibiyetimizi almış olduk. Yani biniciden fazla herhalde büyüyle vurduk ama sonuç olarak galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Bugün dört konsept denedik ve dörtte üç başarı oranına kavuştuk. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.